Videolarımdaki datapack'leri kurmak için aphernix nokta com siteme gir ve modlar kısmına tıkla. Buradan istediğin datapack'in sayfasına gir. Gereksinimler kısmında datapack'in sürümüne bakabilirsin ve burada yazan Minecraft sürümüne girmen gerekiyor. Ardından sayfanın en altında indir butonuna bastığında datapack zip dosyası olarak bilgisayarına inecek. Zip'in içindekileri çıkardıktan sonra Minecraft'ta yeni dünya oluştura tıkla. Komutlara izin ver deyip üst kısımdan dahası kısmına gir. Veri paketlerine tıkladıktan sonra üzerinde datapack yazan zip dosyasını buraya sürükle. Üstündeki simgeye bastığında datapack karşı tarafa geçiyor. Bitti dedikten sonra dünyayı oluştur ve sohbete reload komutunu yaz. Sohbette çıkan yazılardan kurulumu doğru yaptığını anlayabilirsin. Bir de indirdiğiniz zipin içinde kaynak paketi de varsa ayarlar, kaynak paketleri ve indirdiğin kaynak paketini buraya sürükleyerek yükle. Artık datapack'i oynamaya hazırsın. İstersen çekmiş olduğum videodan datapack'in nasıl olduğunu inceleyebilirsin. Tabi bu anlattıklarım sadece Java sürümünde geçerli. Bedrock'ta datapack'ler çalışmıyor. Ayrıca buradan datapack'in yapımcısının sayfasına gidip onu da destekleyebilirsin. İyi oyunlar.